Ünlü sanatçı İbrahim Tatlıses'in Perihan Savaş'tan olan kızı Melek Zübeyde sosyal medya hesabından yaptığı paylaşımda hapis cezası alan İ B B Başkanı İmamoğlu'na destek verdi. Bunu gören İbrahim Tatlıses küplere bindi. Haberimizin detaylarına geçmeden önce bir saniye videomuzu beğenip kanala abone olursanız beni çok mutlu edersiniz. İ B B Başkanı Ekrem İmamoğlu'nun Y S K üyelerine hakaret ettiği gerekçesiyle yargılandığı davada karar çıktı. Mahkeme heyeti İmamoğlu'na iki yıl yedi ay hapis cezası ve siyasi yasak verdi. Ancak siyasi yasak kararının kesinleşmesi durumunda uygulanacak kararın ardından sosyal medyada çok sayıda sanatçı ve ünlü de İmamoğlu'na destek paylaşımı yaptı. O isimlerden biri de İbrahim Tatlıses'in kızı Melek Zübeyde oldu. Melek Zübeyde Dilek İmamoğlu'nun gönderisini paylaşıp üzerine de kalp ekledi. İbrahim Tatlıses, Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın geçtiğimiz hafta Şanlıurfa'da gerçekleştirdiği toplu açış törenine katılarak bize Cumhurbaşkanımız yeter, gerisi tekoti çikoti demişti. Geçtiğimiz gün hakkındaki ceza belli olan Ekrem İmamoğlu ise bu sözlere tepki göstermişti. İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı Ekrem İmamoğlu en fazla işsizlik nerede? Urfa'da. En çok çocuk işçi nerede çalıştırılıyor? Urfa'da. Ya ne anlatıyorsunuz bize? Ben o sanatçıya şunu söyleyeyim, ne demişti unuttum. Harran'da Oxford vardı da biz mi gelmedik demişti. Harran'da hala Oxford yok. Sen bunu elli sene önceki yaşamında söyledin demişti. İşte Melek Zübeyde'nin o paylaşımı. Şimdilik videomuzun burada sonuna geldik. Gündeme dair gelişmelerden anında haberdar olmak istiyorsanız aşağıdan kanalıma abone olup bildirimleri açabilirsiniz. Renkli Sayfalar.